Hallo liebe Freunde, ich wünsche euch einen schönen Tag. Mein Name ist Sevcan. Merhaba arkadaşlar, benim ismim Sevcan. Almanya'da yaşıyorum, Almanca öğretmeniyim. 12 yıldır bu mesleği yapıyorum arkadaşlar. Öncelikle buradan Türkiye'ye öncelikle selamlar yolluyorum arkadaşlar. Özellikle İzmir'e ve Aydın'a arkadaşlar. Ben Aydınlıyım. Arkadaşlar kendimden biraz bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi ben İzmir 9 Eylül Üniversitesi Almanca öğretmenliği mezunuyum. Daha sonra Türkiye'de 3 yıl kadar Türkçe, Almanca ve İngilizce öğretmenliği yaptım. Bu öğretmenliği yaptıktan sonra tekrar doğmuş olduğum ülkem olan Almanya'ya geldim arkadaşlar. Burada master eğitim bilimleri okudum. 2 yıl süreli. Tabii araştırmalar yaptık burada eğitimle alakalı birçok konular üzerine. Tabii üniversiteye okurken ben o sırada bir yandan da Almanca öğretmenliği yapmaya başladım. Özel ve yarı devlete bağlı bir kurumda arkadaşlar. Dünyanın birçok ülkesinden birçok insanlarla tanıştım. Önce Türklerle çalıştım arkadaşlar. Türk bir sınıfım vardı. Çok ilginçti ve çok güzeldi aslında. İyi bir deneyim oldu benim için. Tabii bu Türk grubumuz tek Türk grubuydu. Diğer sınıflarımızın hepsi yabancıydı ve karışıktı. Çok güzel bir sonuç elde ettik. Çok güzel anılarımız oldu. Çok güzel öğrendiler. Çünkü iki dille öğreniyorduk arkadaşlar. Türkçe ve Almanca öğreniyorduk. O yüzden hızlı ilerledik. Diğer ülkenin insanları tabii ki biraz daha yavaş ilerlediler ve %100 anlamadılar arkadaşlar. Dediğim gibi 12 yıldır ben Almanca öğretmenliği yapıyorum. Almanya'dayım. Karlsruhe'ye yakın bir şehirdeyim. Arkadaşlar mesleğimi çok seviyorum. Malum şu sırada da koronavirüsü krizi olayı var arkadaşlar. Bu yüzden artık evden ders vermeye karar verdim. Daha önce de benim bu YouTube kanalım vardı zaten. Ancak çok fazla yoğun olduğum için çok çalışıyoruz arkadaşlar Almanya'da maalesef. YouTube videolarıma ara vermek zorunda kalmıştım. Şimdi ise tabii ki üzülüyoruz evde olduğumuz için. Ancak bu da bir fırsattır. Online olarak ders vermeye karar verdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada aynı bir sınıf ortamında gibi tahtamız var. Size buradan arkadaşlar dersleri buradan kısa kısa videolar halinde çekeceğim. 5'er 6'şer dakikalık, fazla sıkılmamanız amaçlı. Aynı bir sınıf ortamında, bir okulda gibi olacaksınız. Sizden tek ricam arkadaşlar, bu videoların devamını istiyorsanız eğer, ki şu anda çok lazım Türkiye'de, biliyorum bunu.
Bol bol videolarımı paylaşın arkadaşlar. Kanalımı paylaşın. Siz paylaştıkça ben daha çok fazla video yapacağım arkadaşlar. Çünkü şu anda evde oturuyorsunuz ve bu zamanı değerlendirmenizi istiyorum. Şu anda kimse çalışmıyor. Evde çok vakit geçiriyorsunuz. Bunu bir fırsata dönüştürün arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ben bu videoyu Türkçe olarak çektim. Çünkü kendi ülkemin insanlarının Almancayı öğrenmesini istiyorum. Kendi ülkemin insanlarının bu fırsatı, ayağına gelen fırsatı değerlendirmesi istiyorum arkadaşlar. Malum biliyorsunuz 1 Mart iş göçü yasası çıktı. Bu sizin için çok büyük bir fırsat arkadaşlar. Almanya'nın çok büyük bir şekilde beyin ve işçi gücüne ihtiyacı var arkadaşlar. Bu sebepten dolayı bu yasa çıktı. Üzülüyor muyum? Üzülüyorum arkadaşlar. Biraz üzülüyorum, biraz seviniyorum. Üzülmemin sebebi aslında ben okumuş insanlarımızın kendi ülkesinde kalmasını, kendi ülkemize faydalı, yararlı bir insan olmasını isterim. Ancak malum ekonomik sebepler ve krizden dolayı şu anda herkes biraz kötü durumda. Ve birçoğunuz da Almanya'ya gelmek istiyorlar. Bu fırsatı değerlendirmek istiyorlar arkadaşlar. Tabii ki neden olmasın? Değerlendirin arkadaşlar. O yüzden bu videoyu size yaptım arkadaşlar. Tabii gelmek istemeyenleriniz de vardır belki. İşi iyi gidenler vardır. Onlar için de bu artı ekstra bir fırsat arkadaşlar. Dediğim gibi lütfen bunu değerlendirin. Bol bol paylaşın. Reklamımı yapın arkadaşlar ki videolarımızı çoğaltalım. Bunun dışında arkadaşlar size bir de çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Biraz internette bakındım, YouTube kanallarına baktım arkadaşlar. Dikkat edin. Çok fazla kişi şu anda YouTube'a Almanca öğretiyorum adı altında arkadaşlar videolar yapıp yolluyorlar. Arkadaşlar birçok hatayı fark ettim. Lütfen bu videoları izlerken dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü eğer bir dili baştan yanlış öğrenirseniz arkadaşlar bu devam eder gider ve onu düzeltme fırsatı elde edemezsiniz. O yüzden lütfen gerçek anlamda profesyonel olmasa bile bir Almanca öğretmeninden dersi dinleyin ve bir öğretmenden arkadaşlar öğrenin. Dediğim gibi bu bir fırsat. Beni dinleyin. Benim derslerimi takip edin arkadaşlar. Paylaşın. Siz paylaştıkça videolarımız çoğalacak arkadaşlar. Bunun dışında arkadaşlar 1 Mart göç yasası ile ilgili size bir takım bilgiler vermek istiyorum. Almanca dersinin dışında, öğreniminin dışında arkadaşlar, eğer bu sistemin, bu işleyişin nasıl olduğunu, Almanya'ya nasıl gelebiliriz, hangi mesleklerden işçi aranıyor, Diplomamızı nasıl çeviririz? Hangi kuruma yollarız? Nerede denklik var? Bu sorular hakkındaki sorularınızı da arkadaşlar bana sorabilirsiniz. Videomun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben size daha sonra videonun altına Facebook adresimi Facebook Messenger'dan yazabilirsiniz. Skype'tan olacak zaten online olan derslerimiz. Skype'tan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bütün adresleri videoların altına koyacağım. Sorabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi online derslerimiz var arkadaşlar. Bu YouTube kanalımdaki videolarımız 5'er dakika arayla size bir genel anlamda bir bakış, Almanca'ya giriş, nasıl işler bu dil, nasıl baştan öğreniriz, küçük tiyolarla videolar yapacağım arkadaşlar. Ama tabii bu dili daha yoğun, daha baştan sıkı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız bu videoların, YouTube videolarının dışında arkadaşlar online derslerime katılın arkadaşlar. Her seviyede derslerimiz mevcut. A1, A2, B1, B2'ye kadar arkadaşlar sıfırdan gruplarımız ve derslerimiz bu hafta başlıyor arkadaşlar. Başladığınız tarih önemli değil. İstediğiniz zaman başlayabiliyorsunuz. Akşam derslerimiz var. Sabah, öğlen, akşam üzeri ve akşam. Saat problemimiz yok. Çok flexible olarak çalışıyoruz. Genelde öğrencilerim Türkiye'den. Çünkü dediğim gibi iki dille anlatıyorum dersleri arkadaşlar. Size şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar. Dersleri öğrenirken lütfen dikkat edelim ve her yerden öğrendiğimizi de lütfen arkadaşlar yanlış olabileceğini düşünerek hareket edelim. Görüşmek üzere arkadaşlar.